Olay çok enteresan. Bir tane bin biri var. Ee, yol biraz da nemli olduğundan dolayı bariyere vuruyor. Bariyere vurduktan sonra da işte şuradaki minibüs ister istemez kurtarabilmek amaçlı sola kırıyor ve refüjden karşıya gidiyor. Hemen arkasında buradan araç da işte fren yapıp e, başka bir aracın arkadan vurma etkisiyle karşıya geliyor. Daha sonrasında benim arabam vardı. İşte bir G vardı. G işte vurmasın diye ben bir an fren yaptım ama sonra boşalttım arabayı. G kurmayıp işte bariyere vurdu. Hemen arkasından taksiyle kamyon, işte taksi kamyonun altına girdi. Daha sonrasında yol komple kilitlenince yukarıdan gelen insanlar da birbirine vurmaya başladı.